Yeni bir videodan hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle ülkemizde konuşan vatoz olarak bilinen ama Latince adı Platydoras costatus olan balıkları akvaryumumuza aşılayacağız. Bu canlılar bende çok kısa bir süre misafir olarak kalacaklar arkadaşlar. Tamamen bu canlıları deneyimlemek üzere aldım. Çok fazla revaçta olan bir balık değil, çok bilindik bir balık değil. Oynatma listemizde bu canlı ile ilgili de bir video olsun istedim. Ben bu konuşan vatozları ilk gördüğümde aklıma ilk L46 plekolar geldi. Tabii ki L46 kadar desen zenginliği ve görsel kalitesi yok ama düşük bütçeli L46 diyebiliriz bunlar için de. Yani ben bu canlıların görselini çok beğendim açıkçası. Çok sevimliler. Bu canlılar kedi balığı sınıfındalar arkadaşlar. Koridoraslar, plekolar, vatoz gibi aynı familyadanlar. Araştırdığıma göre yüksek hacimli akvaryumlar gerekiyor. Hatta akvaryumda beslemeyin diyen birçok hobicinin de yazısını okudum. Ama dediğim gibi kısa süreli bir misafirlikleri olacağı için ben de bir süre onlarla böyle arkadaşlık yapacağım, izleyeceğim, takip edeceğim. Aynı zamanda bu konuşan vatozların yavru balık yediği de görülmüş. Umarım bizim bu albino yavrularına bir zararları olmaz. Eğer gözle görülür bir şey fark edersem direkt çıkartırım. Umarım böyle bir sorun da yaşamayız arkadaşlar. Bu canlılar saklanmayı çok seven canlılarmış. Özellikle gece aktif olup dipte arta kalan yemleri ya da akşam yemleme yaparsanız dipteki yemlerle besleniyorlarmış ya da küçük canlılarla. Umarım bizim yavrulara bir zararları olmaz. Ben de bu süreçte bu arkadaşları yakından takip edeceğim. Şimdi dilerseniz bu canlıları akvaryuma aşılamaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben bu canlıları yaklaşık yarım saattir akvaryum suyunun sıcaklığına alışsınlar diye akvaryuma koymuştum. Torbadan da şöyle göstereyim. Çok güzel değiller mi? Siyah beyaz. Burada çok aktif gözüküyorlar tabii de şimdi ben bu akvaryuma koyunca direkt bitkilerin arasına saklanacaklarından korkuyorum. Aynı zamanda şu renk ve desenle de şu bizim duplicaruslarla da böyle yan yana gelirse efsane bir görüntü oluşturur diye düşünüyorum. Benim bildiğiniz üzere şöyle küçük bir karantina akvaryum vardı. Ben bunda canlı aşılama yapıyorum. Yaklaşık 3 litrelik bir akvaryum. Şimdi akvaryumumuzdaki suyla bu canlıları hemen aşılamaya başlıyoruz. 4 tane konuşan vatozumuz var. Dördünün de renkleri çok güzel. Abi renkleri çok güzel ya. Tipler de komik böyle alien gibi. Bu canlıyı ben bu seneye kadar hani internet dışında canlı olarak görmemiştim. Geçen aylarda Türker abiye geldi. Geldiği günden beri merakım var bu canlıya açıkçası. Ne zaman alsam, ne zaman alsam, alsam olur mu, akvaryuma uygun mu diye açıkçası çok düşündüm. Bugüne nasip oldu. Yani renk formu vesaire çok güzel arkadaşlar. Şimdi size bakın. Tiplere baksana abi. Tabii bu bıyıklar aynı zamanda bunlar için anten görevi de görüyor. Avlarını, yemlerini gece karanlığında bu antenlerle bulabiliyorlarmış. Bir de bu canlıların konuşan vatoz olarak adlandırılmasının sebebi su dışına çıkartıldığında gırk gırk diye bir ses çıkartıyor. Yani bir taş sürtmesi gibi bir gacırtı çıkartıyor bu arkadaşlar. Şimdi çok kısa şöyle bir elime alıp deneyeceğim. Eğer ses vesaire alırsam mikrofonla da size dinletirim. Bu arada dikenli yapıları var.
Allah. Oo. Bu yandaki yüzgeçleri dikenli arkadaşlar. Hani tutarken vesaire dikkatli olun. Aynı zamanda zaten yakalarken fileye de takılıyorlar. Şimdi mikrofonu yaklaştırıp size dinletmeye çalışacağım. Şu en irileri. Çok böyle zarar vermek de istemiyorum. Yanlarındaki diken olayı birazcık korkutuyor beni. Ülkedeki ayaklanma hakkında ne düşünüyorsun kardeş? Duyuyor musunuz? Ya böyle bir gacırtama çıkıyor yani. Bu sesi çıkarttığından dolayı konuşan vatoz diyorlar arkadaşlar buna. Yoksa gönül isterdi bir şeyler içerken sohbet edek. Evet, canlılarımız gayet sağlıklı, keyifli ve güzeller arkadaşlar. Renk formları çok güzel. Şimdi çok fazla da oyalanmadan, onları da böyle çok fazla strese sokmadan bunları aşılamaya başlayacağım. Şuradaki gördüğünüz bir tane de boynuzlu neriti arkadaşlar. Onu da Karidin akvaryumuna atacağım. Şimdi dilerseniz canlılarımızı daha fazla beklemeden aşılayalım.
1 hour later.
Bu canlıların gövdesinde şu an görmüş olduğunuz tırtıklar dikenli arkadaşlar. Başka bir balık bunları yutmak istediğinde ağzına boğazına takılabilecek şekilde geriye doğru dikenliler. Aynı zamanda yanlarında bulunan yüzgeçler de dikenli ve uçları sivri, iğne gibi batıyor. Aynı şekilde sırt yüzgeçleri de dikenli arkadaşlar. Hani ele aldığınız zaman eğer alırsanız batıyor arkadaşlar. Ama tipler çok komik değil mi? Baksana abi, çok çok sevimli değillermiş. Tipe bak, kafasına sıçtı. Biri diğerinin kafasına sıçtı bak. Renk desenleri muazzam ya, çok güzel. Ya bu balıkların formunu, rengini ben çok beğendim. Yani çok sevimli duruyorlar ama ülkemizde çok tercih edilen bir tür değil. Bunun birçok nedeni olabilir. Bunlardan biri çok saklanıyor olmaları tahminimce. Çünkü bu balıklar ışık altında, aydınlıkta çok fazla kendilerini sergilemiyorlarmış. Özellikle gece aktif oldukları için sürekli bitki altlarında, taş, kaya, kök vesaire kovuklarında saklanıyorlarmış. Şimdi ben bunları akvaryuma aldığım zaman muhtemelen benim bitkilerin arasına dalacaklar. Onu da gözlemleyeceğiz. Çok güzeller abi ya. Tipe baksana. Tam bir yaramaz çocuk tipi var yani. Yani akvaryuma salınca bize ortalığın anasını diyorlar galiba. Birkaç hobici de şey demiş, hani bitkileri köklerinden kaldırdıklarını söylemişler saklanacak alan olmadığı için. Yeterince yakından gördük. Bir de gelin şimdi bunları akvaryumumuza alalım. Evet, şimdi bunları akvaryumumuza alıyoruz. Enderler de toplandılar misafir geldi diye. Abi çok güzel değiller mi ya? Ben bayıldım ya. Şu siyah beyaz olayını harbiden seviyorum. Çok fazla plekolarla işim yok ama bir gün pleko besleyecek olsam kesinlikle renk ve desenlerinden dolayı L46 olurdu bu. Nasip olursa ileride bakarız. Bunları dediğim gibi hem gözlemlemek hem akvaryumda görmek, aynı zamanda bu hobi için de böyle bir bilgi olsun diye, görsel olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi hayırlısıyla konuşan vatozlarımızı akvaryuma salıyorum arkadaşlar.
Şimdi böyle akvaryumu tanımak için bir tanesi geziyor. Bir tanesi kendini bitkinin oraya attı. Bir tanesi arkada. Ya muhtemelen şu mikro grubun arasında saklanacaklardır. Ben öyle tahmin ediyorum. Şöyle kısa bir keşif yaptılar ve duplikaruslarla konuşan vatozlar aynı karede. Abi çizgiler mizgiler böyle çok güzel oluyor ya böyle. Desenli balıkların keyfi, görsel keyfi daha güzel abi. Baksana. Görsel keyfi güzel balıklar arkadaşlar. Mesela şurada bir tane yavru endler var. Taşın oraya girdi. Ona bir şey yapacak mı acaba dedim. Yok, yapmadı. Şu an tam kuyruğunun sağında kalıyor. İki tanesi mikraların arasına girdi. Diğer ikisi de burada. Bunları böyle birkaç gün gözlemleyeceğim arkadaşlar. Benim bu mikraların orada çok yavrular dolaşıyor, görüyorsunuz. Dipte de var böyle. Saklanıyorlar bazen. Yavru popülasyonum arttı. Onları gözlemleyeceğim. Eğer bir zararları olduğunu anlarsam hani sayısal olarak ya da görürsem ki mesela şöyle takip ettiğim gibi durduk yere lap diye alırsa ki bizim balıklar da ölüme kafa atıyor, ağzına girdi balığın. Eğer öyle bir şeye şahit olursam bu akvaryumdan alacağım. Aynı zamanda konusu açılmışken gördüğünüz gibi albino endler kolonimizde bir tane arkadaşımız eksik. Sıkı takipçiler bilir. Bu akvaryumda yapışık ikiz olan balığımız Green Cobra Endler'imiz Hansel vardı arkadaşlar. Hansel'i ben dün yavrulardan birini kovalayıp yerken gördüm. Engelleyemedim, cama mama vurdum ama bir tane yavruyu yedi. O yüzden Hansel'i kerevit akvaryumuna attım arkadaşlar. Cezalı. Artık onun bu akvaryumda yeri yok. Hatırası var diye kıyamadım. Birine de veremiyorum. O yüzden onu diğer akvaryumuna aldım. Bu arada kendilerine yer arayışı devam ediyor. Renk çok güzel ya. Tip falan efsane yani. Şu ana kadar bir agresiflik de sergilemediler. Bizim yavrular ağzına kadar girdi balığın. Herhangi bir atakta vesaire bulunmadılar. Gayet güzel oldu. Bu mikro grubun arasında, bu bitkilerin arasında takılıyorlar. Umarım böyle çok da korkak olmazlar. Çünkü aynı şeyi bu duplikaruslar için de söylemişlerdi bana. İşte benim balıklarım sürekli saklanıyor. Seninki nasıl sürekli göz önünde falan gibisinden çok soran olmuştu. Mesela bendeki duplikaruslar son dönemde saklanmaya başladılar. Şu an elimde iki dişi, iki erkek kaldı. Duplikaruslar altılıydı. Altılı koloniden iki erkek kaybettik geçtiğimiz aylarda. Şu an iki erkek, iki dişi kaldı. Bunların yumurtalarını da şöyle buraya aldım denemek amaçlı. İki tanesini de Karadin akvaryumuna attım. Çünkü bu Karadin akvaryumun su değeri diğerine göre daha sağlıklı diye düşünüyorum. Bir de burada deniyorum. Konumuza dönecek olursak da bu arkadaşların keyfi yerinde. Fıldır fıldır yüzüyor. Yani şu an keşif yapıyor. Akvaryumu tarıyor bence. Sonuçta yeni bir yere geldiler. Bizim balıklar da merak etti. Bu kim ola ki falan filan gibisinden. Arada böyle bir salto yapıp yaklaşıyorlar, bakıyorlar.
Selamun aleyküm. Şu an her şey yolunda gibi. İki tanesi gayet böyle aktifler, çok korkak değiller. Muhtemelen diğerleri de bunlara uyum sağlar da bunlar gibi olursa çok fazla korkaklık, ürkeklik olacağını sanmıyorum. İlk başta araştırdığım zaman saklanma alanı vesaire durumları için bir tuğla koysam mı gibi şeyler düşündüm açıkçası bunlar saklansın diye ama şu an çok da gerek olduğunu sanmıyorum. Eğer öyle bir durum olursa zaten burada mikralar var. Onların arasında takılabilirler. Koridoraslar da oraya giriyor. Aynı zamanda şu an mikraların arkasında olan 6 tane Otocinclus'um var arkadaşlar. Onları da başkasına hediye edeceğim. Daha bir tanesi şurada. 6 tane Otocinclus affinis var. 10 taneydi. Bir yıl içinde 4 tanesini kaybettik. Şu an elimde 6 tane kaldı. Bu Otocinclus'ları da buradaki bir hobici arkadaşımıza hediye edeceğim. Eğer bu konuşan vatozlardan da bir sıkıntı yaşamazsam belki bir süre akvaryumda tutabilirim yani. Ben kısa süreli aldım ama her şey uyumlu olacaklar mı olmayacaklar mı buna bağlı. İlerleyen süreçte de göreceğiz zaten. Tam olarak dişi erkek ayrımı nasıl yapılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani okuduğum yazılarda da denk gelmedi böyle detaylı olarak ama dişiler yetişkin boyuta geldiklerinde çok iri oluyorlarmış. Aynı şey muhabbeti yani koridoraslar, çöpçüler içinde dişi erkek ayrımı üstten baktığınız zaman dişiler biraz daha dolgun ve şişkindir ya yanlamasına. Bunda da aynı mantık var sanırım. Dişiler daha iri oluyor gövdeleri vesaire. Ama erkekler biraz daha tıknaz oluyor ya da cılız oluyor diyelim. Burada benim getirdiklerimin dördünden hangisi dişi hangisi erkek emin değilim. Olur da uzun süreli bizde kalacak olurlarsa o zaman cinsiyet ayrımı, üremeleri hakkında detaylı bir video daha çekerim. Balıklar ilk başta tahmin ettiğim gibi mikro grubun arasına girdiler. Arada girip çıkıyorlar. Öyle bir korkaklıkları yok ama tüm günde sonuçta akvaryum başında onları bekleyecek halim yok. Yine ben onları böyle gözlemleyeceğim. Herhangi bir gelişme olursa size Instagram üzerinden de yazarım. Bu videoda atlamış olduğum ya da sizin merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlarda buluşalım dostlar. İnsanlık hali, her şeyden bahsedemiyoruz ya da unutabiliyoruz. Sizin merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her yorum ve mesaja dönüş yapıyorum. Dilerseniz Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz bana. Düşük bütçeli L46 olan konuşan vatoz videosunun burada sonuna geldik dostlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve henüz kanala abone değilseniz şu aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olabilir ve bu kardeşinizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.